Ya. Karanlık geçersi ya.
Ramca çek, Ramca.
Derin devlet çıkıyor.
<laughs> Derin devletin başı Sırrı Bey mi?
Hacı suyu koyuveriyor. Ha? Yeşimi değil mi?
Hadi.
Dikkat edin. Ama beni alın abi. Bir dakika. Erişi bak, unutma gel. Keseceğim burada, kesinler.
Kaymak, kaymak.
Var da var. Var abi. Daha bulaştı mı? Değil mi? Daha süpürme, daha süpürme, dur. İsmail Ayı çek, geliyor.
<laughs> Kafası yarıldı.
Derin devleti çek.
<laughs> Derin evlat geliyor.
İsmail ne var ne yok aşağıda?
Baba şu yolları
Yok yok. Şimdi ne kadar çamur varsa şeye birikti.
Şimdi temizlerim.
He, çok defanın etrafına birikti.
öyle mi?
Bunu şimdi su bitti mi ısınmanı alacak. Temiz suyu bağlayacak, teneke dolduracak.
Ha tamam.
Ya temiz suyu açınca selleyeceğiz güzelce.
Ha onu diyorum.
Selledikten sonra bir daha keseceğiz, bir daha kendini çekecek.
Daha kesmeye Selletten sonra İmam Bey'i de çek.
Ondan sonra yallah.
Oradan, oradan.
Derin devleti de çek yeğenim.
Çek, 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 çek.
İkisi abi devletin başı.
Ki
İmamla şey İsmail. <laughs>
Normal konuşma yapsana.
Bak. Bu su bak arkadaşlar.
Ergenekoncu, Ergenekoncu.
Gerçekten suyuna sahip çıkmayan, su demek hayat demek. Suyuna sahip çıkmayan bir insanın hayatı olamaz. Mümkün değil ya. Bu su, tertemiz su, güzelim su geliyor. Şu suyun kıymetini bu köylü bilmiyorsa yazıklar olsun. Yiyecek bir şey yok. Ben de dahil olmak üzere.
Köylü demeyeceksin, mahalle diyeceksin.
Hayır kimseye. Ya, tabii ki canım.
Mahalleli.
Ya anlatıyorum, mikrofonu verin konuşayım kardeşim. Yazık bu su. Bu suda adam bahçede sular, tarlada sular. Ama düzenli akıttıktan sonra herkes ihtiyacını karşılayabilir. Fakat sen evine yaparsan beş tonluk on tonluk depoya da gerek yok.
Bakalım senin de görev gider bu arada.
Bu su ne güzel ne güzel aktıktan sonra şuraya güzel bir bakın. Ya bu tamam depo yapılmış ama deponun akarı çok yanlış. Bu akar mesela diyelim ki bir, bir metre bir metre beş santim aşağıda olup o şey mesela kör tuba daha geniş olup daha temiz, daha şeffaf olabilirdi.
Ya İsmail sen ne bileyim, seni muhtar yapalım o zaman.
Yani olabilirdi. Yani kör tuba o kör tuba olmaz.
Aha! Destekliyor muhtar adayı.
Yani şimdi su
Desteklerim yani ya.
<laughs>
geliyor. Suyu kontrol edip girip depoyu güzel bir suyun deponun başında güzel bir kaptaş yapmak lazım.
Tamam şu ucu değiştireyim abi.
Geniş. O kaptaşla beraber soyu, e, boruyu değiştirip güzelce yani güzel bir şey yapmak lazım. Aslında bilmem bu insanlar şuraya bak ya üç beş kişi.
Ya bu boru <clears throat> suya suyun akışına göre boru ince.
Ama ne diyordu insanlar bizim için? Ne ya bak biz sahip çıkıyoruz. Bu köy bitmiş ya arkadaş.
Bunun için hava yapıyor bu.
Dur.
Boru boru ince ondan yapıyor.
Şey, ha ha boru ince su almıyor, su almıyor.
Su almıyor boru.
Boru
Boru az daha kalın oldu.
Evet.
ince.
Abi kolum kalın olması lazım.
Biz burada köyümüz için mücadele ediyoruz. Yani köyümüz için yapacağız ama bir yere kadar yaparsın.
Köy değil mahalle.
Yani şimdi ha ya mahalle köy önemli, tamam önemli olan da öyle de yani mahallemiz için yapıyoruz ama mahalledeki insanlar yardıma bile gelmezse bize şey bir güç, güç verecek, destek verecek.
Mahalle sıra Kovancı var.
<coughs> Adam yapıyorsun ya sana ne, niye yaptın, niye suyum yok?
Bir saat, bir saat sonra, bir saat sonra ben, bir saat sonra İsmail'i izlerim ben.
Ya enteresan insanlar çok
Ne zaman izleyeceğim?
Bir saat sonra.
Bilmek için kameraya çekiliyor.
Sorun değil ya. Ya
ya biz kardeşim yani şimdi niye buraya geliyoruz?
Ne marka bu? Samsung. Koydum
Memlekete bir sürü para harcıyoruz. Bir sürü. Ya ben şimdi memleketimin arabasına paramı veriyorum. Gider Antalya'da yaşarım istediğim gibi. İşte bir ayda bir ay gider istediğim yere tatil
Yaşa lan.
Hayır.
yaparım ama ben köyüme geliyorum. Köyümün bakkalından alışveriş yapıyorum. Arabası köyümün minibüsüne para veriyorum. Yalıköy'e para veriyorum. Oraya varıp biz böyle olacağız. Yani
Değil mi?
Ama geldim dün yoktun.
köylü birlik beraberlik içinde olacağız.
İsmail dedi
Geldiğimiz zaman yoktu.
Birlik beraberlik içinde olacağız ama kardeşim.
aşağı yoktu.
Ya nerede birlik beraberlik? İnsanlar hiçbir yere gelmiyor. Hiçbir insan.
Geldim ben dün yoktun.
Nerede?
Aşağıda. Dediler İsmail falan yerde dediler. İsmail'in peşine geldim.
Dün ben ha dün,
İsmail yok. İsmail
Nerede?
dün, dün ben
toz olmuş beni geliyor diye.
O?
şeydeydim ya. Kırar yok yok.
Ya bırak.
Dün dağ, dağdaydık.